Filmlerdeki o bildik şeytan çağırma sahneleri var ya, hadi gelin onları şöyle bir kenara bırakalım. Bu bölümde anlatacağımız şey basit bir davetten çok ama çok daha ötede bir şey. İslami okültizmin derinliklerinden gelen adeta bir kozmik mühendislik sistemi. Yani görünmeyene hükmetmenin o yasak mimarisi.
İyi de bu nasıl olabilir? Görünmeyene hükmetmenin ardındaki bu gizli mimari tam olarak neyin nesi? Bakın, şunu en başta netleştirelim, bu bir dilek tutma ya da umut etme meselesi değil. Bu, kökleri çok eskilere dayanan demir gibi bir kontrol felsefesi. Hadi, şimdi bu mimarinin temellerine inelim. Şimdi ilk olarak kafamızdaki bir resmi tamamen değiştirmemiz gerekiyor. Bu sistemde ruhani varlıklara yalvarmak, onlardan bir şey rica etmek falan yok. Tam tersi var. Kendi otoriteni kullanarak onları itaate mecbur etmek. İşte bu tablo aradaki o devasa felsefi uçurumu gözler önüne seriyor. Bir tarafta olur mu olmaz mı diye umutla edilen bir rica. Diğer tarafta ise kozmik yasalara dayanan ve karşı konulması imkansız mutlak bir emir. Bütün sistemin gücü işte bu emir yetkisinden geliyor. Peki bu emir yetkisi nereden geliyor? Bu mutlak kontrolü sağlayan mekanizmanın adı ne? İşte şimdi sistemin tam kalbine iniyoruz. Karşınızda bu yapının motoru azâim. Yani zorlayıcı yeminler.
Azâimi sakın abi dua falan sanmayın. Bu bir yakarış değil. Şöyle düşünün, doğaüstü bir varlığa tebliğ edilen hukuki bağlayıcılığı olan bir mahkeme kararı gibi. Varlığı itaate zorlayan, kaçışı olmayan ruhani bir sözleşme. Sistemin bütün gücü de bu yeminlerin o karşı konulmaz yapısından geliyor zaten.
Ve azâimi çalışma prensibi gerçekten de dahiyane. Üç koldan ilerleyen kusursuz bir kıskaç hareketi gibi adeta. Birincisi teolojik otorite. Varlığı asla ve asla karşı gelemeyeceği en büyük isim üzerine yemin ettirerek ona manevi bir kelepçe takıyorsunuz. İkincisi hiyerarşik baskı. Yani doğrudan ona değil de onun komutanına, müvekkile emredip askerine sahip çık diyorsunuz. Üçüncüsü ise titreşimsel güç. Kadim dillerdeki belirli kelimelerin yarattığı ses frekansıyla varlığı adeta kendi titreşiminize kilitliyorsunuz. Bu üçlü kilit bir kere çalıştığında kaçış yolu kalmıyor.
Tabii ki bu kadar güçlü yeminleri telaffuz etmek için sadece kelimeleri bilmek yetmiyor. O kelimeleri söyleyecek kişinin de o gücü taşıyabilecek bir kapasitede olması lazım. Yani uygulayıcının kendisini adeta bir ruhani otorite anıtına dönüştürmesi gerekiyor. Ve evet, işin en çetrefilli kısmı da tam olarak burada başlıyor.
Bu zorlu dönüşüm sürecinin adı riyazet. Halk arasındaki adıyla çile. Ama bu öyle bildiğimiz anlamda bir kendini terbiye etme egzersizi falan değil. Bu bir demirin ateşte dövülüp çeliğe dönüşmesi gibi uygulayıcıyı azaimi kullanabilecek bir ruhani güç merkezine dönüştüren bir süreç.
Peki, riyazet ne kadar zorlu? Şöyle bir hayal edin. Dış dünyayla tüm bağınızı kestiğiniz 40 günlük zifiri karanlık bir inziva. Bedenin titreşimini en saf hale getirmek için hayvansal her şeyden, hatta tuzdan bile uzak durulan bir perhiz. Ve hedefin frekansına tam olarak kilitlenmek için binlerce, on binlerce kez tekrarlanan zikirler.
Tüm bu hazırlığın tek bir amacı var. Karşılaşma anı geldiğinde odadaki en güçlü iradenin sizinki olmasını garantilemek.
Tamam, motoru anladık. Azâim. Sürücüyü de anladık, riyazetten geçmiş uygulayıcı. Peki, şimdi sırada ne var? Elbette yol haritası. Bu gücün nasıl kullanılacağını anlatan kadim kozmik mavi kopyalar.
Bu alanda iki dev eser öne çıkıyor. Batı'da Picatrix olarak bilinen Gayet al-Hakim ve Doğu'nun incisi Şemsül Maarif. Aralarındaki fark aslında çok temel. Picatrix bir gökbilimci gibi çalışır, ritüeli gezegenlerin en doğru konumda olduğu o altın an ile hizalar, Şemsül Maarif ise bir kriptolog gibidir. Evrenin şifrelerini harflerde ve onların sayısal değerlerinde gizli olduğuna inanır.
İşte Şemsül Maarif'in getirdiği devrimsel bakış açısı da tam olarak bu. Bu sistemde isimler sadece birer etiket değil, her ismin, her kelimenin kendine özgü bir sayısal değeri, bir titreşim kodu, yani bir kozmik frekansı var. Mesela 786 sayısı gibi. Ekranda gördüğünüz bu 786 öylesine bir sayı değil. Bu, İslam geleneğindeki en güçlü ifadelerden birinin, Besmele'nin yani Bismillahirrahmanirrahim'in sayısal karşılığı. Ve bu sistemde bu sayı, kainatın kapılarını açan bir anahtar işlevi görüyor.
Peki bu anahtar kilidi nasıl açıyor? İşte böyle. İlgili ismi veya duayı tam olarak sayısal değeri kadar, yani bu örnekte tam 786 defa tekrar ettiğinizde o varlığın enerjisine geri döndürülemez bir sayısal kilit vurmuş oluyorsunuz. Bu, soyut bir inancı alıp somut bir zorlama aracına dönüştüren saf bir titreşim mühendisliği aslında.
Teorik kısmı hallettik, gücün kaynağını, kullanıcının hazırlığını ve yol haritasını gördük. Şimdi sahaya inme zamanı. Bu prensipler fiziksel dünyada hangi araçlar ve hatta ne tür tuzaklarla bir ritüele dönüştürülüyor, bir de ona bakalım.
İlk aracımız mandal, yani o meşhur ritüel çemberi. Ama bu çember sakın aklımıza sadece bir kalkan gibi gelmesin, çok daha fazlası bu. Bu, çağrılan varlığı içine hapseden, kaçışını imkansız kılan ve azaimin tüm gücünü hedefe odaklayan bir enerji tuzağı. Kısacası kontrol mimarisinin en kritik fiziksel parçası.
Ve her şeyin bağlandığı son aşama istihdam, yani varlığı hizmete almak. Bu da genellikle vefk denen tılsımlı bir kareye yazılan ve adeta noter onaylı bir sözleşme kadar bağlayıcı olan bir anlaşmayla yapılıyor. O andan itibaren bu vefk, varlığın enerjisini fiziksel dünyaya demirleyen bir çapa görevi görüyor ve onu emirlere uymaya mecbur bırakıyor.
Tüm bunları duyunca insanın aklına şu soru geliyor. Madem bu kadar kesin sonuç veren bir sistem var, neden bu bilgiler 7 kat yerin altına gömülmüş ve yasak olarak damgalanmış? Cevap basit ve bir o kadar da ürkütücü. Başarısızlığın bedeli yüzünden.
Bu felaket senaryosunun bir adı var. Enkisar. Yani ritüelin kırılması. Uygulayıcının iradesindeki en ufak bir tereddüt, ritüeldeki küçücük bir hata veya o binbir zahmetle inşa ettiği ruhani otoritenin yetersiz kalması, işte o an tüm bu karmaşık mimari bir iskambil kulesi gibi çöküyor.
Ve enkisarın sonuçları, yani yıkıcı kelimesi bile hafif kalır, tüm ruhani kalkanlar bir anda yok oluyor. Zorla getirilmiş, aşağılanmış ve şimdi tamamen serbest kalmış olan o varlık tüm öfkesiyle uygulayıcıya dönüyor. Sonuç genellikle kalıcı bir zihinsel çöküş, hatta ruhani bir ölüm oluyor. İşte bu bilginin neden bu kadar tehlikeli ve yasak olduğunun cevabı da tam olarak bu.
Ve tüm bu anlattıklarımız bizi en nihayetinde o büyük soruya getiriyor. Böylesine mutlak bir kontrol vaadi, beraberinde getirdiği bu mutlak yok oluş riskine gerçekten değer mi? Bu sadece okült bir soru değil, gücün doğası, hırsın sınırı ve ödenen bedeller üzerine belki de hepimizin düşünmesi gereken derin bir soru.